Bak Niloya'yı da aldı. Ne yapacaksın? <gasps> Ada! Eyvah eyvah. Ya bütün topları döktün. Keşke havuza dökseydin.
Anne hangi bebeğim ağlıyor şimdi? Bayılacağım ya.
Aa, eyvah eyvah arkadaşlar. <laughs> Aa, bu Barbie'nin sesi değil mi ya? <laughs> Aa, evet görüyorum. Orada merdivenlerde ağlıyor üstelik. Neyi var acaba? <laughs> Aa, Barbie neden ağlıyorsun? <laughs> Ya Allah Allah. Ya bu evde de her gün biri ağlamak zorunda mı? Barbie neyin var? <laughs> Ya aç şu yüzünü de bir göreyim yüzünü. Ya dur bir saniye, açmıyorum, çok canım sıkkın. Ay Barbie böyle olmaz, aç bakalım. Sedoş biliyor musun? İpek ve Ada çok güzel evcilik oynuyorlar. Beni yanlarına almıyorlar. Beni istemediler. Aa, ne oluyor? İpek de ağlıyor galiba. Evet bu İpek'in sesi ama az önce gülüyordu. Dur bakalım. Ada, İpek'in ağlama sesi geliyor. Duyuyor musun? <laughs> Kızım İpek ağlıyor.
Barbie ağlıyor.
Hayır Barbie ağlamıyor. Barbie oraya koydum.
Gül ağlıyor.
Yok, Gül de ağlamıyor. <laughs> Çıkart beni buradan diyorum.
Niloya ağlıyor.
Ay çok bağırıyor resmen. Sedoş beni çıkartın. Ya Niloya da ağlamıyor. Beni çıkartın diyor. Nerede o? İpek. Ada burada değil mi? Ada İpek'i havuzun içine mi kapattın? Ada kapattım.
Çıkartmayacağım, çıkartmayacağım, çıkartmayacağım.
Kızım aa şuna bak nasıl oyun kurmuş kendine. Ada İpek'i çıkar diyorum. Ya Ada.
Oh no!
Çık şuradan bakın. <laughs> Hani ağlıyordu?
Anne ağlamıyor. Hiç böyle şımarık, hep böyle şımarıklık yapıyor.
Aa İpek doğru mu? Yok çok eğleniyoruz. Kapat kapat Sedoş kapat. Aa kapat diyor ya. Ay İpek çılgınsın vallahi. Şimdi de ağlıyor. Kız İpek ağlıyorsun işte. <laughs> Yo ağlamıyorum ki. Ya bak ağlamıyorum diyor. Gel bakalım sen buraya.
Bak burada gözyaşı var.
He, azıcık ağlıyorum ya. Havuz kapanınca ağlıyorum. Açılınca gülüyorum. Adayla biz oyun yaptık. Şimdi havuz kuracağız. Yok canım, Allah Allah. Havuz falan kurma yok.
Anne ya ne olursun lütfen top havuzu kuracağız.
Top havuzu Sedoş su doldurmayacağız. Vallahi içine su doldurmayacağız. Emin misiniz?
Hatta beşiğe de top havuzu yapabiliriz.
Hayır beşik olmaz. Tamam havuza kur. Nerede toplar?
Beşik, beşik, beşik.
Hayır beşiği olmaz kızım. Ay düştüm, beni düşürdünüz. Önce ben gireceğim top havuzuna. Kızım beşiği olmaz. Beşiğe Ciccio Bella'yı yatıracağız. Ada da havuza. Havuza da beşiği olmaz. Heh. Böyle havuza koyabilirsiniz. Bak sakın su dökmüyorsunuz. Evin içerisinde su istemiyorum Ada.
O zaman biraz.
Adiş. Adiş beni koy şimdi havuza. Beni havuza koy şimdi. Ha? <laughs> Çok güzel. Çok güzel.
He, beni koymuyorlar havuza. Ada Ciccio Bella'yı yatıracağız. Kızım niye döküyorsun beşiğin içerisine? Ay hiç söz dinliyor mu bak. Şuna bak, gökkuşağını da getirmiş. Ben Barbie'yi de koyuyorum Ada.
Hayır, bugün Barbie oynamayacak. Ben bugün İpek'le oynayacağım.
İpek'le mi oynayacaksın? Kızım Barbie çok üzülüyor. Ben Barbie'yi koyuyorum Ada. Hiç kusura bakma. Hayır ben de oynayacağım. Hayır Ada getir. Aa, ay ne yapıyor Barbie? Ada nereye götürüyorsun Barbie? Ada bırak. Eyvah eyvah. Ya şuna bak. Barbie'yi havuza attı resmen. İmdat, yardım edin. Sedoş, boğuluyorum. Ay dur Barbie bir saniye. Ada çabuk Barbie'yi kurtarıyoruz çabuk.
Yüzme öğrettim ben Barbie'ye. Dün.
Dur Barbie dur, ben geliyorum. Eyvah eyvah çok ıslandı ya. Nasıl kurtaracağım? Dur bir saniye. Şöyle çektirmem lazım. İşte yakaladım seni. Sedoş sırılsıklam oldum. Şu halime bak, saçlarım bozuldu. Barbie bu halde gerçekten de artık evcilik oynayamazsın.
Yaşasın.
Aa yaşasın dedi ya. Alacağın olsun Adiş, ben sana sorarım kız, şu halime bak, ben de Adiş'le oynamıyorum. Tamam Barbie, sen burada birazcık güneşten kurulan, ben seni alacağım tamam mı, merak etme. Neyse Barbie çok ıslandı, yapacak bir şey yok, artık oynayabilirsin İpek'le.
Anne Cici Bella alıyor.
Ay ben de duyuyorum. Ciccio Bella nerede ki? Ben görmedim Ciccio Bella'yı. Aa koş. Ya sandalyede kalmış. Eyvah eyvah. Hayır hayır Ada, uyku saati Ciccio Bella'nın kızım, o yüzden ağlıyor. Hadi hemen beşiğe yatıralım da siz öyle oynayın evciliğinizi.
Ama toplar var. Nasıl yatıracağım? Toplar var. Cici Bella'nın üstü ıslanır.
Ya ben sana dedim ama Ada, topları beşiğe dökme dedim.
Dur bir saniye anne.
Ne yapıyorsun? Kızım uykusu var bebeğin. Bak Niloya'yı da aldı, ne yapacaksın? <gasps> Ada eyvah eyvah. Ya bütün topları döktün, keşke havuza dökseydin. Ne yapıyorsun şimdi? Ama ben sana demiştim değil mi? Topları koyma beşiğe dedim.
Merak etme anne, uyutacağım.
Çabuk bir an önce uyut Ciccio Bella'yı. Çünkü Gül'ün mama saati geldi. Daha karnını doyuracaksın Gül'ün. Bak uyumuyor işte. Ya niye uyumuyor bu bebek? Aa, Ada uyumuyor, yastığı yok, yatak örtüsü yok. Yorganı yok, tabii uyumaz. Ciccio Bella öyle alışık değil. Kızım bebeği niye yere öyle koyuyorsun? Ay helak etti yavruyu. Gel Ciccio Bella gel, tamam ağlama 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 tamam. Aa Ada. Ay yastığına yatar yatmaz hemen de uyudu. Seni yaramaz şey.
Anne sessiz olun.
Ay tamam tamam, sessiz olalım, uyanmasın.
Sesini çıkar.
Hey hey hey, oynuyorum işte. İpek, Ada sana ne diyor? Sessiz ol diyor. Tamam tamam, sessiz oynayacağım. Hop, kırmızı, sarı. Tamam, sen orada toplarla oyna. Şimdi ne yapıyoruz? Cicciobello de uyuduğuna göre.
Anne hangi bebeğim ağlıyor şimdi? Bayılacağım ya.
Aa, bir bebek sesi geliyor. Aa, eyvah eyvah arkadaşlar. Adanın bebekleri ağlamaya başlayınca Ada da bayıldı. Kızım kalk. Kim bakacak bu kadar bebeğe? Kalk diyorum <laughs> sana.
Ay.
Gıdıklarım Ada. Çabuk buldum. Buldum hangi bebek ağlıyor? İşte Gül ağlıyor. Ne dedim sana? Hemen mama.
Ben mutluyum.
Hemen sandalyesini getir. Hemen sandalyeni getir, mamasını falan getir, karnı doyuruyorsun. Bugün günlerden bebek bakma günü Ada. Bu kadar bebeği bir araya getirirsen olacağı o. Getir bakalım sandalyeni. Maması falan neredeydi ya? Dur bir saniye. Heh, işte bütün malzemeler burada. Ada ne kadar çok bebek eşyası varmış burada. Bence Ada önce Gül'ün önlüğünü tak. Biberonu. Bu suluk muydu Ada? Suluğu muydu, sütü müydü?
Sütü.
Sütü mü? Tamam. O sütüyse bu kimin biberonu?
Ona da Cicciobello'yu veririz uyanınca.
İyi tamam, Cicciobello de uyanınca o biberonu Cicciobello'ya veririz.
Bu kimin?
Bak burada çıngırak tarak var. Aa, o da Baby Alive'ın eteği değil mi Ada?
Evet bebeğler neredesin?
Buradayım, aşağıdayım. Aa, aşağıdayım diyor. Tamam tamam, dur Ada, şimdi önce Gül'ün karnını doyur, sonra Baby Alive'ı giydirirsin.
Hayır önce bebeğleri giydireceğim anne.
Kızım bebekler aç diyorum sana, bak kıyafet giydirmeye başladı. Neyse tamam, sen Baby Alive'ı giydir. Gül ağlarsa ben de böyle çıngırağını sallarım arkadaşlar. Tamam Gül, ağlama. Ay Ada, Gül ağlıyor, böyle olmayacak. O zaman ben karnı doyurayım.
Bu bile.
Bak sen Baby Alive'ın saçını tara o zaman, tamam mı? Şu tarağın güzelliğine bak.
Yok yok ben karnımda yaparım.
Ama çok güzel kelebekli tarak ya.
Ne olursa satarım.
Bak burada İpek'in tarağı da var. Onu da kullanabiliriz.
Giydirdim.
Giydirdin mi? Aferin sana. Ya o benim tarağım. Verin tarağımı. Aa, İpek tarağını istedi. Hayır o benim tarağım. Tarağımı verin ya. Ya verin ya tarağımı. Verin benim tarağımı. Saçlarımı tarıyorum. Ay İpek çok fenasın. Tamam vereceğiz ya. Ay, yemedik tarağını ya, Allah Allah. Tamam kızım hadi.
Tamam.
Hadi kızım tamam, şaka yapıyorum. Tamam hadi Gül'ün karnı da doyur Ada. Sonra da Ada bak buraları topluyorsun, tamam mı?
Tamam.
İpek'le de fazla şımarmayın. Bak şımarık şımarık oynamayın. Ay kafam şişti Ada. Ben gidiyorum. İpek bak topları sonra toplayacaksınız, tamam mı? Tamam Sedoş, olur, söz veriyorum. İyi tamam hadi bakalım. Ben gidiyorum Ada. Çok işim var mutfakta.
Saçları çok
Evet, çok güzel olmuş bence bebeğin. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
Hoşçakalın. Arkadaşlar bu arada sevgili takipçilerimize, bizi çok seven arkadaşlarımıza selam yolluyoruz.
Evet.
Elif Yıldız, Hiranur Yıldız'a kucak dolusu sevgiler, selamlar. Ve bize yine sosyal medyadan ulaşan Nazan Durusoy Kurtuluş ailesine kucak dolusu sevgiler, selamlar. Hoşçakalın.
Bye bye.
İzlemeye devam edin.
Çıngırak çıngırak.